Amerika'nın enflasyon verisini açıklamasıyla piyasalarda nasıl bir dalgalanma seyreder?
Bir önceki enflasyon verisi bir miktar yüksek gelmişti. Bu da Fed'in faiz indiriminin biraz geciktirmesine neden olmuştu. Şu anda da hem işsizlik verileri hem de enflasyon verileri beklemekteyiz. Tabii bir miktar yükseliş beklentisi hakim olmakla birlikte eğer beklenti altına gelirse eğer enflasyon, Fed'in faiz indiriminin daha erken bir şekilde gidebileceğini söyleyebilirim.
Peki bir taraftan da aslında önümüz yerel seçim. Acaba bununla bir ilgisi var mı yok mu diye merakımdan sorayım. Çünkü ciddi bir yükseliş söz konusu döviz piyasasında. Bir ilgisi var mıdır? Bir tuzak mı denir, kumpas mı denir, ne denir bilmiyorum ama inanılmaz bir zirve görmüş piyasalardaki hareketlilik. Herkesin merak ettiği soru. Bir ilgisi var mıdır bununla da?
Öncelikle dövizden başlayalım. Döviz kuru enflasyon çok daha az artıyor. O yüzden dövizi vatandaşlarımız bir yatırım aracı olarak görmesinler. Yani döviz alalım, tasarruf yapalım, para kazanalım şeklinde bir yaklaşımda bulunurlarsa enflasyondan daha az bir getirisi olabilir. Şu an TL mevduatı reel faize yakınsamış bir durumda. O yüzden dolar yerine, döviz yerine borsaya, altına ve diğer enstrümana gitmelerini tavsiye ederim. Özellikle TL mevduatı. Burada Sayın Mehmet Şimşek açıklamalarda bulundu ve geçtiğimiz günlerde maalesef kredi kartına ilişkin de talihsiz açıklamalarda bulundu.
Geçici.
Hatta bir milletvekili özel jetinde giderken vatandaşın kredi kartı taksisi olduğunu, vatandaşın kredi kartından göz diktiğini açıklamalarıyla birlikte spekülasyon yaptı. Seçimden önce maalesef bunları duyuyoruz ama özel jetinde yapmış olduğu bu açıklama pek inandırıcı gelmedi. Ve bununla beraber hemen seçimden sonra hemen vergiler artacak, döviz kuru ciddi bir şekilde artacak. Bunlar tamamen manipülasyon. Daha önce seçimlerde gördük. Hep bunlar algı operasyonuyla birlikte bize dayatılmaya çalışıldı. Ama vatandaşlarımız müsterih olsun. Böyle bir durum söz konusu değil. Sayın Mehmet Şimşek de, Sayın Cevdet Yılmaz da, Sayın Cumhurbaşkanı da birinci ağızdan bunları dile getiriyor. Ve 14 ve 28 Mayıs'ta Türkiye siyasi istikrardan yöne kendini yönünü çizdi. Yine aynı şekilde yerel seçimden sonra da önümüzde 4 sene uzun bir süre olacak. Orta vadeli program şu anda genel rayında işliyor diyebiliriz. Ama ciddi bir yükseliş trendi bizim ülkemizden kaynaklı değil. Altında ciddi bir yükseliş trendi var. Bu Fed'in faiz indirimine gideceğinden dolayı. Bitcoin'de de yükseliş trendi var Sevgi Hanım. Burada Bitcoin 2021 Kasım'dan sonraki en yüksek rekorunu tazeledi ve 71 bin dolar seviyesini gördü. Bitcoin'deki yükseliş de biraz suni. Çünkü burada en büyük Bitcoin yatırımcısı bir şirket yüklü miktarda Bitcoin aldı. Bu piyasa karşılıklı çalışır. Yani birisi satmak istediği zaman alıcı yoksa satamaz. Birisi al emri girmeli ki diğeri satabilsin. O yüzden Piyasayı biraz hareketlendirmek anlamında bu hareketler manipülatif hareketler diyebiliriz. Ama tabii burada Amerika borsasında ETF'lerin, ETF'lerin işlem görmeye başlamasıyla birlikte Bitcoin ve kripto paralar biraz daha resmiyete kavuştu diyebiliriz. Burada yatırımcı artık bu spot ve vadeli piyasaya giriş yaparak Bitcoin ETF'leri alabiliyor. Ve bu da yatırımcıya biraz daha güven duyulabiliyor ama şöyle bir şey var tabii, bir borsa kadar güvenilir bir yatırım ortamı yok Bitcoin'de. Borsada şirketlerin kar veya zarar durumuna göre ya da yapacakları yatırımlara göre bir azalış ve yükseliş trendi söz konusu. Ama Bitcoin'de böyle bir durum değil. Yani biliyorsunuz X platformunun sahibi Elon Musk bir açıklama yapıyor Dogecoin'le alakalı ve ciddi bir yükseliş trendi oluyor ve sadece bir söylemle yarın çıkıp bir başkası başka bir şey söylediğinde ciddi bir düşüşe sahne olabilir. O yüzden vatandaşlarımız Bitcoin'e çok fazla yönelmemeli. Bitcoin'e yatırım yaparken kademeli bir şekilde yatırım yapmalı. Ama öncelikle şu anda altın, borsa ve TL mevduatı enstrüman olarak daha kuvvetli görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.